Bir sabit bir kayar duşakabin kurulum sisteminden bahsedeceğiz. Şu profili duvara ya vidalıyorsunuz ya da silikonlayacaksınız. Şöyle komple. Bunun bir de karşılığı olacak. Bu şekilde biz bunları vurduk duvara. Silikonladık yani. Gördüğünüz gibi bu profili duvara atıyorsunuz. Daha sonra rayımız var. Bu rayımızı şu kısmını göstereyim şundan. Bu kısım yukarıda kalacak. Şu gördüğün şu kısım yukarıda kalacak. Bu kısım zemine gelecek. Şu kısım da zemine gelecek. Böyle çevirip duvara atmış olduğumuz profilin içerisine böyle sokuyoruz. Yine karşısını da aynı şekilde içerisine sokuyoruz. Burada yapmanız gereken çok önemli ve ama çok büyük bir detay var. Bu profili attık altına. Bu kısmı profilin alt kısmından, şu kısmı profilin alt kısmından silikon çekebilirsiniz. Silikon tertemiz görünür. Suyla temas etmez, uzun yıllar kullanabilirsiniz. Çektiğinizden sonra da profili bu şekilde aşağı doğru bastırır. Tamamen öpüşmesini sağlarsınız. Daha sonra cam dikmemiz var. Bu profil. Bunu şuradaki rayın üstündeki kanalla bu kanalı eşitleyeceğiz. Bunu da yine o duvara attığımız ilk profilin içerisine böyle geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde karşılığı var. Yine aynı şekilde karşılığını da buraya atıyoruz. Böyle. Çok güzel bir montajı var ürünün. Bunu da attık. Bu pozisyonda kaldı malzemeler. Şimdi camımızı atacağız. Sabit camımızı. Burada tekerli camı, yani giriş olan yönü sağda belirlemek istiyorsanız sabit olan camı sol tarafa atmanız gerekiyor. Biz şimdi sol tarafı açılır yapacağız. Sağ tarafı sabit yapacağız. Camımızı aldık. Kanalımızın içerisine yavaşça yerleştiriyoruz ki herhangi bir problem olmasın, kırılmasın diye dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi buranın içerisine silikon çekebilirsiniz. Camın sallanmaması için. Buraya da çekebilirsiniz boydan boya. Sabit camın geleceği kısma doğru şu şekilde. Rayın iç bu deliğe çekmeniz gerekiyor. Şimdi camımızı yerleştirelim içerisine.
Camımız yerleşti. Şimdi şu profilimizi atacağız. Camı yerleştirdikten sonra burayı, bura aşağıda kalacak, şurası tavana bakacak. Bakın bu kısım tavana bakacak. Böyle alalım. Bunu da yine aynı şekilde şu ray kısmı içeride kalacak. Bakın camın içine giriyor böyle yavaşça. Gidiyoruz. Yine karşı tarafı da aynı şekilde yaptık. Kanalı hizaladık. Tamamdır. Şimdi yapmamız gereken işlem bir tanesi de tekerli olan camımızı atacağız. Yukarıdan askı şekilde şu şekilde tekerimizi oturtuyoruz kanalın içerisine. Camımızı bırakabiliriz. Cam şimdi boşta. Gördüğünüz gibi sallanıyor içe dışa doğru. Bunu içine geçireceğiz. Şuradan bastırıp tekerimize. Yine burası da aynı şekilde olacak. Bu şekilde yaptıktan sonra mıknatısımızı buraya takıyoruz. Bu kısmı. Suluğumuzu bu tarafa takıyoruz. Sabit camın ön tarafına. Bir tane de kapı karşılığımız var. Bu profilimiz. Bu profilimizi de şu tırnağı, şu gördüğünüz tırnak bu kanalın içine girecek. Şöyle takın Ömer Bey. Böyle girdiriyoruz. O girdirdiğimiz kanalın içerisine silikon çekip yine ürün orada uzun vadede tutmak isterseniz silikonla da yapabilirsiniz. Yoksa şu iç kısımdan, bu gördüğünüz kısımdan vida atıp ürünü birbirine tutturabilirsiniz. Vidalama sistemini de buradan vida atıyorsunuz. Bir tane. Alt kısımdan atıyorsunuz. Yine buranın iç kısmından, duşakabinin iç kısmından, duş alınan noktadan vidalanması gerekiyor. Yani dışarıdan baktığınız zaman üründe herhangi bir vidayı görmemeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, fitil birleşmiş.
Eğer burası birleşmiyorsa şu atılan malzeme vardı ya, duvarda attıktan sonra içine soktuğumuz malzemeyi çekebilirsiniz ileri geri. Bu meyil bozukluğunu tamamlayabilirsiniz. Veya yeriniz çok bozuk. Şu iç kısımda tekerin altında vida var. Bakın şuradası, şurada vida var. O vidadan, o vidayı sıkaraktan, tekeri aşağı yukarı yaparaktan buradaki bu meyil bozukluğunu kurtarabilirsiniz. Montaj bu şekilde. Yani şu matkaba şu an hiç gerek yok. Duvarı falan delmeye de gerek yok. Bizden size bir de tavsiyemiz şu olacak. Örnek veriyorum, mesela duşakabinin iç kısmındaki oraya şey çekebilirsiniz. Ee, vazelin sürüp ürünün çalışmasını çok daha rahat yapabilirsiniz. Yani şu kısma gelin, şu kısma, bu tekerin yürüdüğü şu noktaya, şuraya, bu kanalın içerisine vazelin sürün. Teker daha sağlıklı, daha uzun ömürlü olur. Ve bu ses de kaybolacaktır. O da bilginiz olsun. Yani ürünün başka kurulumu yok. Ürün bu şekilde. Gördüğünüz gibi gönül rahatlığıyla ürünü kurup kullanabilirsiniz. Silikonladıktan sonra ürünün etrafını iki gün kullanmayın. Üçüncüsü günden sonra, kuruduktan sonra artık kullanabilirsiniz. Dusaks olarak sizlere iyi günler diliyoruz.